Hikmet Genç Akşam Gazetesi. Travma yok, koltuğa devam. Bunu da dedi ya. Erdoğan ilk turda kaybetmenin travmasını yaşıyor. Vay be. Kendisi ardı ardına 12. mağlubiyetini almış. Ama hiç travma yaşamamış. Ama sonunda Erdoğan'a ilk turda travmayı yaşatmayı başarmış. En azından ikinci tura kadar. Bundan daha berbat bir züğürt tesellisi görmedim. Olmayan bir travmadan neredeyse bir başarı hikayesi yazacak. Neden kaybettiğini de açıkladı Bay Kemal. Efendim, köylüler, eğitimsizler ve 500 lira alanlar kendisine oy vermemiş. 500 lirayı harcayacak yer bulamıyormuş kırsal kesimde yaşayanlar. Hesap uzmanı ya. Değişen bir şey yok. Her zamanki CHP. Seçim bittiyse makyaja da gerek yok. Bir sonraki seçime kadar tabii. Herkesi kucaklayacağız, helalleşeceğiz deyip duruyordu. Halkçı, emekçi, köylü, proleter devrim vesaire hepsi çöpe atıldı. 300 milyar dolar getireceğim, bedava ev yapacağım, tek seferde hesaplarınıza 15 bin lira yatıracağım. Palavralarını yutturamadım. Bu millet irfan ve feraset sahibidir. Kimin ne olduğunu bilir derken kastettiğimiz bu işte. Bay Kemal'in yaşadığı bir travma yokmuş. O zaman travma yok, koltuğa devam. Hani bir de ülkeyi terk ediyordunuz. CHP ve müttefiklerine verdi gazı. Seçimden sonra teşekkür etti Bay Kemal'e. Tehdit yerine anlayışı, kin yerine sevgiyi, insan olmayı, birbirimizi anlamayı bize hatırlatan, bize sunan Kılıçdaroğlu'na insanlığı için teşekkür ederim. Tehdit yerine anlayış, kin yerine sevgi mi? Asıl travmayı fazlası yaşamış anlaşılan. Daha önce yaşadığı travmadan sonra artık Türkiye'de kalmak istemediğini, Japonya'ya yerleşeceğini söylemişti. Ama bir yere gitmedi. İstinye'de lüks bir siteye yerleşti. Belki de site Japon sitesiydi. İmam Hatiplilere sapık diyen şarkıcı. Bu seçimde de Erdoğan kazanırsa ülkeyi terk edeceğim demişti. O da oturduğu yerde oturuyor. Bir yere gittiği yok. Konserlere devam. Bir diğeri son konserimiz olmamasını istiyorsanız sandıkta ne yapacağınızı biliyorsunuzdur deyip Millet İttifakı'na destek istemişti. Erdoğan döneminde meşhur olan, onca konser veren Kaşalot diyor bunu. Erdoğan kazandı ama hepsi burada. Yine konserlere hazırlanıyorlar. Terk edeceğim, gideceğim deyip duruyorlar. Ulan bir gitmediniz be. Bu konu hakkındaki düşüncelerinizi yoruma bırakırsanız sevinirim efendim.